Don't see that every day. Or ever.
No matter what you do to me, Luthor, your plans won't work.
Merhaba dostlar. Bugün karşınıza değişik bir video ile geldim. Ben sürekli aslında filmlerin box office number, yani box office'te ne yaptıklarını, hangi filmin ne kadar kazandığını, ne kadar kaybettiğini takip ederim sürekli. Çok hoşuma gidiyor. Hani öyle bir borsa şeyi gibi böyle bir şey kazandığım yok ama merak ediyorum hangi film ne kadar yaptı, ne oldu falan filan. Dedim bunu niye video serisine dönüştürmüyorum? Hazır bu yazda 3 tane büyük film geliyor. Jurassic World Rebirth, Superman ve Fantastic Dörtlü. Bu 3 filmden hangisi bakalım box office'te en iyi işi yapacak? Onu şimdiden bilemeyiz ama tahmin edebiliriz. Yabancı kanalları çok takip ediyorum. Onlar bayağı bir oylama yapıyor. Onların hepsine baktım. Yani bazı tahminlere baktım. Bu da şey gibi, seçim anketi gibi şey oluyor ama yani gerçekten anketler yapılıyor bu arada. Bir de önden ön gösterimde biletler satılıyor. Onlara filan bakılıyor ve az çok tahmin ediliyor ve tahminler de az çok doğru çıkıyor. Onları da takip ettiğim için şimdi burada size söyleyeceğim kimin üste çıkabileceğini. Benim de kendi tahminlerim var buna göre. Onu da söyleyeceğim. Box Office Mojo listesi açık önümde ve bu senenin Box Office numaraları var. İlk sırada bir Çin animasyonu olan, yani ikincisi hatta Ne Ya 2 animasyonu. İlkini izleyeceğim. İzlemedim ama çok başarılı diyorlar. Yani benim gibi animasyon seven biri bunu nasıl kaçırdı bilmiyorum ama kesinlikle izleyeceğim. Listemde şu anda box office'i domine etmiş durumda. Yani size söyleyeyim, ne Superman ne Fantastic Dörtlü ne de Jurassic Park bunu geçemez. Yani şu an inanılmaz bir rakam bu. 1 milyar 900 milyon dolar gişe yapmış. Yani hani Spider-Man'in, Avengers'ın filan zar zor ulaştığı rakamlar bunlar. Ondan sonra Minecraft Movie hemen 1 milyarın altında geliyor. 951 milyon. Lilo ve Stitch 981 milyonla. Genelde animasyonlar ve çocuklara yönelik filmler daha iyi gişe yapıyor. Neden? Çünkü aileleriyle gidiyorlar ve hani minimum 2 bilet parası geliyor. Öyle düşünün. Mission Impossible beklentimin üstünde gitti. Ona sevindim açıkçası. Bundan bir önceki film böyle arada kalmıştı ve iyi gişe yapamamıştı. Oppenheimer ve Barbie zamanı gelmişti ve bence Oppenheimer'dan da Barbie'den de daha güzeldi bundan bir önceki filmi. Captain America Brave New World 915 milyon şaşırtıcı, fena değil bence. Çünkü Bu arada yani şunda bir Marvel filmi için kötü bir rakam bu. Çünkü çok pahalıya çekiyorlar biliyorsunuz. 200 milyon doların üstü oluyor. Ve bu rakamlar kurtarmıyor yani bu filmleri. Reklamıydı, şu suydu, bu suydu. Thunderbolts da hemen arkasından geliyor. Thunderbolts güzel bir film olmasına rağmen, benim en sevdiğim Marvel filmlerinin arasına girmesine rağmen iyi gişe yapamadığını görüyoruz maalesef. Bu da artık Marvel izleyicisinin Marvel'dan çok bir umudunun kalmadığını gösteriyor. Endgame'den sonraki yani Endgame'den sonra gişe yapan film yok gibi bir şey yani. Spider-Man'le ve Deadpool ve Wolverine var. Deadpool ve Wolverine'de de ne var? Deadpool ve Wolverine hariç hiçbir şey yoktu. Hani güzeldi falan ama hani böyle adam akıllı bir film Marvel'dan göremedik. O yüzden de zaten telaşla hemen Avengers filmlerini hızlıca koydular. Çekmeye başladılar. Önümüzde de Fantastic Dörtlü var. Fantastic Dörtlü, yani Thunderbolts mesela çok iyi yorumlar aldı. Çok güzel oldu. Ben dedim ki bu kadar iyi yorumlar alıyorsa Marvel izleyicisi hani döner gelir dedim. İzler dedim filmi. Yavaş yavaş yükselir dedim. Ama olmadı. Demek ki birazcık bıkkınlık gelmiş ya da artık inanmıyorlar bir şeyin iyi olabileceğine inanmıyorlar. Captain America Brave New World'de Black Panther etkisi bekledi herhalde Marvel. Ama o da olmadı. Hani belli bir kültür bu filme sahip çıkar dediler ama çıkmadılar. Ne yazık ki, çünkü film çok çok iyi bir film değildi. Her ne kadar seyir zevki çok olsa da. Şunu da bir kere bir şey yapalım. Ben çok sevdiğim için hepsinden minimal de olsa, kötü bir filmden bile minimal de olsa bir seyir zevki alıyorum. Ama bunu sıradan bir sinema seyircisine tabii ki söyleyemezsin. Sinners şaşırtıcı derecede güzel gişe yapmış. Çünkü bunların bütçeleri de düşük yani. Sinners'ın bütçesi, hemen bakalım buradan hazır. Ne kadarmış? Genelde bu sitede bütçeler de yazıyor ama bakalım burada yazıyor mu? Yazmıyor ama bu tarz filmlerin bütçeleri genelde düşük oluyor şeylere göre. Bir Marvel filmine falan göre ve bu film bayağı bir katladı yani. Bütçesini bayağı bir katladı. Bayağı bir konuşuldu Sinners. Güzel de bir film bu arada. Tavsiye ederim. Fena değil. Değişik. Michael B. Jordan her zaman kendini izleten aktörlerden. Bir de yanına Hailee Steinfeld koyunca benim favori kadın aktörlerimden. Tadından yenmiyor. Çok bir rolü olmasa da. Evet. Yani bundan sonrası zaten yavaş yavaş düşen box office'ler. Henüz bir Çin filmi olan animasyon, bu ne ya mı za mı artık nasıl okunuyorsa bunun üstüne çıkamaz bu sene kimse. Avatar bu sene mi geliyordu hatırlamıyorum. Bu sene geliyorsa belki o çıkar. Bu sene gelmiyorsa da hadi ona da bakalım Avatar ne zaman geliyormuş.
Avatar Fire and Ash bu sene geliyormuş. Tamam. Avatar bunun üstüne çıkar. Kapışırlar. Avatar'la kapışabilirler. Şimdi gelelim asıl ana konumuza. Superman mi, Fantastic Dörtlü mü, Jurassic World Rebirth mü önde gelir bu üçlüden? Şöyle, Jurassic World, burada ben açmıştım. Jurassic World'un bütün filmleri bir şekilde 1 milyar barajın üstüne çıkıyor. Bak, Jurassic World 2015 iyi bir film olmamasına rağmen, çok iyi bir film olmamasına rağmen 1 milyar 671 milyon gişe yapmış. Jurassic World Dominion daha da kötü bir film olmasına rağmen, hani hayal kırıklığı sayılmasına rağmen Jurassic World fanlarının gözünde 1 milyar gişe yapmış, tamam mı? Bunlar Marvel'ın şu an hayalini kurduğu rakamlar. Fallen Kingdom 1 milyar 310 milyon gişe yapmış. Jurassic Park 2 97 filmi 618 milyon gişe yapmış. Yani 97'de bu rakam müthiş bir rakam bu arada. 97'deki filmlerde de böyle rakamlar yok. Mesela Jurassic Park 1 ve 3'e de bakalım. 3 de benim favorilerimden. Kimse sevmese de. 368 milyon. Bu o zamanın kötü filmlerinden sayılıyor. Ama yine iyi bir rakam. Jurassic Park 1 de ilk filmi de 1 milyar 104 milyon gişe yapmış. Yani anlayacağınız o ki Jurassic World filmleri hem kaliteli dinozor filmi franchise olarak bir tane olmasından dolayı, hem çoluk çocuğun da izleyebildiğinden, dinozor sevmeyen ya seven kitlenin fazlalığından, kim sevmez ki abi dinozor? Dinozorlarla ilgili maceralı bir filmi kim sevmez? Bir. İkincisi, Jurassic World üçlemesinden sonra, hayal kırıklıklarından sonra Gareth Edwards'ın yönetmen olarak gelip bir de trailerların falan güzel olması, böyle bir tık daha gerilim gibi olması falan filan, Jurassic World hayranlarında yine bir şey uyandırdı. Yani gitgide popülerleşiyor. Bence benim tahminim, yani çok büyük bir sürpriz olmazsa, ki o sürprizi ben Superman'dan bekliyorum. Jurassic World bu listede birinci olur. Jurassic World bu yaz box office'ini alır. İkinci Superman gelir. Superman son trailerıyla izlediyseniz, zaten izlemediyseniz kesin izleyin. Ben video da yaptım neden en iyi Superman olacak diye. Tekrar söylüyorum, Man of Steel videoma bakın. Ben Zack Snyder'da zamanında çok savunmuştum. Ama bu Superman gerçek Superman. Müthiş bir film geliyor. Yani en iyi Superman aksiyonunu göreceğimiz bir film geliyor. Fragmandan filan da anlaşıldı. Güzel bir DC Universe göreceğiz olması gerektiği gibi. Ve inanılmaz bir hype var şu an Superman'e. Ön bilet satışları, Amazon Prime üyelerine ön bilet satışı yapıldı Amerika'da. Dehşet satılmış. İnanılmaz yani, bütün anketlerde Superman çok iyi gişe yapacağı söyleniyor. 2011 miydi? 13 müydü? Man of Steel'in geldiği dönemde işte Man of Steel'den daha fazla gişe yapacağı söyleniyor.
Bence Superman 700-800 milyonları zorlar. 1 milyarı geçerse, çok çok iyi eleştiriler alırsa belki zorlayabilir. Onun dışında da Fantastic Dörtlü'ye gelecek olursak, Fantastic Dörtlü'nün dezavantajı şu. Bence güzel film olacak. Ama birinci dezavantajı eski filmleri kimsenin beğenmemesi. Ben mesela ilk filmleri beğenirim ama 2015'teki film falan milletin kafasında şu var. Fantastic Dörtlü çekemiyorlar. Fantastic Dörtlü filmleri güzel olmuyor. Şimdi bilen biliyor. Fantastic Dörtlü ne olduğunu bilen, işte potansiyelini bilen biliyor ama sinema izleyicisinin gözünde düşmüş durumda şu an. O yüzden toparlaması zor. Bir bu. İki, Marvel izleyicisinin bıkkınlığı. Yani gitmiyorlar filmlere. İzlemiyorlar. Yine zorlayacak, zorlama bir şekilde insanlar gidecek ve hani en ufak böyle bir ulan ortalama bir filmdi falan gibi bir yorum gelirse bitti abi. Yani Fantastic Dörtlü 500-600 milyonda kalır bence ki o bile bence iyi bir rakam. Oraya gelirse iyi yani. Üçüncüsü ise Pedro Pascal'ın açıklamaları, Marvel Studios'un bilmem nenin açıklamaları, işte Sue Storm'un filmde lider olacağı, işte kadın gümüş sörfçü, şu bu. Biz onların olduğunu biliyoruz çizgi romanlarda, kadın gümüş sörfçü falan ama birincisi Pedro Pascal birazcık itici gelmeye başladı insanlara. Çünkü çok fazla yapımda oynuyor ve inanılmaz bir Hollywood şeyi gibi yani bu Mandalorian'da o Gina Carano'yu satışı baya böyle Disney'in paralı adamı gibi yani. Ne dese yapıyor gibi bir şey böyle. Hollywood'un böyle bir şeyi olmuş durumda. Hani söylemek <laughs> istemiyorum, bir şey söyleyeceğim de. O yüzden Pedro Pascal'ın bu pasif duruşları, işte ben gurur duyarım güçlü bir kadın liderliğinde falan. Abi Reed Richards karakteri öyle bir karakter değil yani. Tamam okey, karısı bilmem ne ama hepimiz biliyoruz ki çizgi romanlarda Marvel'ın en zeki ve en lider adamlarından bir tanesi Reed Richards yani. Bütün liderlerin yanında duran. Illuminati'de en çok lafı geçen falan böyle. O yüzden bu açıklamalar Türk izleyicisini geç zaten. Ben Türkiye için bir şey kesinlikle konuşmuyorum. Zaten hala çok az yani niş bir alan bu çizgi roman filmleri falan. Kimsenin bir şey bildiği yok yani. Hani Marvel çok biliniyor. Çok filmleri tuttuğu için ama mesela DC bilen bile yok. Sırf filmleri işte kötü eleştiri aldım ne diye izlemeyen adamlar var yani. Hiç haberi yok herifin. Zaten okumamış çizgi roman falan. O yüzden Türkiye'yi geçiyorum. Sadece genel Amerika ağırlıklı dünya genelinde konuşuyorum. Bunlara çok takan bir kısım var. Ben takmıyorum. Sue Storm okey lider olabilir yani. Olduğu şeylerde vardır. Liderden kasıtları da ne bilmiyoruz bu arada.
Ama özellikle Amerika'da bunları çok takıyorlar biliyorsunuz. Bu woke bilmem ne mevzularına çok takıyorlar. O yüzden Marvel'ın bunu bilip röportajları yaptırmaması gerekiyordu ya da bunu söylememesi gerekiyordu. Özellikle filmden önce hala akıllanmıyorlar. Hatta MCU diye böyle MCU'yu MCU diye dalga geçiyorlar artık. Çok fazla işte kadın karakter bastılar son dönemlerde, zorlama. Bak ben basmasınlar <laughs> demiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Amerika'nın bu durumlarla ilgili çok büyük sıkıntıları var. Bir de zorlama yapıyorlar. Ya zaten Sue Storm müthiş bir kadın karakter. Zaten bütün Marvel karakterleri, bütün DC karakterleri neyse yani hepsi zaten muhteşem karakterler. Bunları zorlamanın, daha fazla zorlamanın bir şeyi yok. Bırak doğal olarak karakterin yazılışıyla takım içerisindeki takım oyununda yerini alsın. Jessica Alba'yı sevmeyen mi vardı eski filmlerde Sue Storm olarak? Gayet güçlü, güzel, müthiş bir şekilde oynamıştı. Yeri her zaman vardı takımda. Reed Richards olmasa zaten yok gibi bir şeydi yani. Bütün destekçisi oydu, şuydu, buydu. Onun moraliyle, desteğiyle Reed Richards böyle liderliği alıyordu falan filan. O dönem böyle bir şeyler yoktu abi. Kimse de sesini çıkarmadı. Vay efendim niye böyle yaptı falan. Şimdi böyle bir tuhaf böyle insanlar hem zorlama var hem de bu zorlamadan rahatsız olanlara bir de böyle dayatma var. Yani ikisinin de olmaması gerekiyor. O yüzden Fantastic Dörtlü'nün bir de çekimleri falan da çok sancılı geçti. Kaç kere Reed Richards değişti. Adam Driver falan olacaktı bir ara. O sonra ertelendi, iptal oldu, bir daha çekildi falan filan. Bütün bunlara rağmen Galactus'u göreceğiz. Fantastic Dörtlü'yü göreceğiz. Ben Grimm falan çok güzel duruyor. Yine hepsini böyle bir arada görünce mavi mavi takım olarak filan. Benim çizgi roman <laughs> sever gözlerim böyle bayram ediyor. O yüzden ortalama bir film bile olsa, yani güzel bir film olmasa bile ben çok eğleneceğim o filmde. Ondan kesinlikle eminim yani. Doğru düzgün bir Galactus'la bilmem neyle şununla bununla. Yani çok büyük sıçmalar lazım. Böyle çok kötü bir şey yapmaları lazım ki anca öyle olur. Bir de bu film böyle tek başına bir Fantastic Dörtlü filmi gibi değil de böyle Avengers'a doğru hizmet eden ara film gibi falan olacağı için bana öyle geliyor en azından. Çok da kötü olacağını düşünmüyorum. Ama box office'e geldiğimizde bu ikili arasındaki en kötü sonucu onun vereceğini düşünüyorum. Eğer bir sürpriz olmazsa. Çünkü ya önden basabilirler. İşte Rotten Tomatoes'a verir Disney biliyorsunuz. Yani çok kötü filmlerinin %100 falan aldığını görmüşlüğümüz var yani. Oralara güven olmuyor ama izleyici skorlarını beklemekte fayda var. Bakalım. Umarım üçü de çok iyi gişe yapar. Üçü de çok çok sevdiğim franchise'lar. Marvel zaten kanalda en çok konuştuğumuz konulardan biri. DC öyle. Jurassic Park konuşacağım. Daha konuşmadım. Hastasıyım. En sevdiğim film Jurassic Park. Rebirth'ü de bayağı heyecanla bekliyorum.
Benim tahminlerim Jurassic World 1, Superman 2, Fantastic Dörtlü 3 yönünde olur. Ama Superman birinci olabilir ihtimalinde göz önünde tutuyorum. Çünkü çok çok iyi gözüküyor. Çok çok iyi olursa potansiyeli çok iyi oynar. Çünkü şöyle bir şey var. Superman, yani gerçek DC fanları, Superman fanları Snyderverse'ün gişe yapmamasının sebebi onların izlememesiydi. Ya bir noktadan sonra onlar izlemeyi bıraktı. Mesela Batman v Superman tarihin en iyi açılışlarından birini yaptı. O film eğer iyi olsaydı, herkesin gözünde yani kusursuz bir film olsaydı muhtemelen 2 milyar filan gişeyi rahat yapardı. Çünkü en büyük iki ismin olduğu bir film yani. Ama maalesef onlar geride kaldı. Yani artık hani potansiyelinde olmadı o filmler. Onu da konuşuruz, videosunu yapacağım. Çok isterdim. Çok çok güzel yanları vardı. Keşke Zack Snyder'ın vizyonuna bıraksalardı. Hani çizgi romanla birebir olmasa bile en azından adam vizyonunu tamamlasaydı yani. Bu kadar karışmasaydı ortalık. Ama bence iyi oldu. Sıfırlandı. Artık kargaşadan kurtulduk ve çok daha lore accurate, yani lore'a uygun, çizgi romana uygun bir hem görselliğiyle hem her şeyiyle bir evren geliyor. O yüzden o eski küsmüş fanların da geri döneceğini ben düşünüyorum ki dönüyorlar da zaten yorumlardan falan belli. Ama o kadar yıl geçti ki yani 2013'te Man of Steel çıktı ve şu an 2025'teyiz. Bir jenerasyon bu Snyder evreniyle büyüdü ve DC'yi bu şekilde tanıdı. Superman'i bu şekilde tanıdı. Böyle karanlık, hüzünlü bilmem ne <laughs> saçma sapan. O yüzden o jenerasyon hala toksik yorumlarına maruz kalıyoruz maalesef. Keşke biraz daha araştırsalar da <laughs> öğrenseler. Ona yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş onlar da yola gelir diye düşünüyorum. Ben zaten birçoğunun bu filmden sonra susacağını düşünüyorum. Birçok böyle Henry Cavill bilmem ne işte ondan sonra Superman mi olur, dünyanın en yakışıklı adamı falan. Onlar bir kısmı susacak. Ben öyle bir şey demedim ki kardeşim falan olacaklar. Bir kısmı da belki devam eder böyle filmin hani bariz iyi kısımlarına, çünkü bok atmaya <laughs> başladılar yani. Adamın bok attığı şey Superman'in donu falan artık yani hani böyle yani bir şeye bok atayım da ne olursa olsun filan. O yüzden gerçek fan kitlesinin geri döneceğine inanıyorum. James Gunn'a zaten inanıyorum. Adamın falso süper kahraman filmi yok. Yani en kötüsü bile iyi yani <laughs> öyle söyleyeyim. Adamın en kötü Superman kahraman filmi benim gözümde Guardians of Galaxy 2. O bile <laughs> çok iyi yani Marvel evreninde yani izlenebilirlik açısından, görsel açısından, aksiyon açısından falan iyi bir film yani. Şimdi Doğru konuşmak lazım. Kötü bir film değil. Ve en kötüsü yani adamın. Onun dışında zaten Peacemaker beni şok etmişti yani. Müthiş bir yapımdı böyle. Bir anda böyle sürprizle geldi dizi olarak. Creature Commandos çok güzel bir animasyon. Ondan sonra Suicide Squad 2, Suicide Squad 1 gibi bir filmin eleştirilen bir filmin üzerine öyle onu çekip o cesaretle. Mesela o film izlenmemişti sırf bir yüzünden. Ama ikincisi belki de Snyder dönemindeki DC'nin en iyi filmlerinden bir tanesiydi benim gözümde. Çok güzel yapmıştı onu da. Guardians of Galaxy 3 Marvel'ın son dönemlerde çıkardığı bu kötü filmler arasında böyle adeta narin bir çiçek gibi yükselen böyle bir şaheser gibi bir şey oldu yani. Gözümüz gönlümüz açıldı. Biraz hüzünlendik tabii, o da var ama muhteşem bir filmdi. Guardians of Galaxy 1 2014'te inanılmaz bir sürprizle yakaladı herkesi. Kimsenin bilmediği bir ekip, takım, böyle çok az bilinen bir anda bir çıktı böyle Star Wars vari ayı gibi gişe yaptı. Herkes tarafından çok sevildi. Şimdi bilmeyen yok falan. Adam böyle zor işlerin üstesinden de gelen bir adam. O yüzden Superman'i de çok iyi anlamış. Anladığını görüyoruz yani. Müthiş biliyor herif. Çok da güzel, istekli bir şekilde zaten yapıyordu. Çok kendinden emindi. Hiçbir zaman eleştirilere falan kulak asmadığını falan gördüm. O kadar emindi ki filminden adam. Şimdi anlıyorum yani neden bu kadar emin olduğunu. Zaten güveniyordum. İyice artık hype'ım arttı. O yüzden Superman'de birinci gelme ihtimali çok yüksek. Benim tahminlerim bunlar. Evet yani bu yayını beğendiyseniz böyle arada box office yayınları yaparız. Yorumlara bekliyorum. Abi yap ya da yapma gibi. Onun dışında videolar arka arkaya gelmeye devam edecek. Film, figür. Sizin de istediğiniz eski filmlerden olsun, şu olsun, bu olsun, konuşmamı istediğiniz şeyler varsa yorum olarak yazın. Takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.